Kastamonu'da ileride Hristiyanların hac merkezi olabilecek bir yer bulundu. Taşköprü ilçesindeki Pompeiopolis antik kentinde olan bu yer bir zamanlar Roma'nın en görkemli eyaletlerinden birinin kalbiydi. Kazı alanının ortasında toprağın altından gizemli bir yapı ortaya çıktı. Arkeologların incelediği bu yer Hristiyanlık tarihinde önemli bir anlama sahip bir martiriyon, yani Hristiyan şehitliği. Martiriyon, azizlerin hayatlarını geçirdikleri ya da dinleri uğruna öldükleri yerde anılarını yaşatmak adına inşa edilen yapılar. Peki neden Kastamonu? Çünkü burası antik çağda Paflagonya adıyla bilinen bölgenin merkezindeydi. Roma İmparatorluğu döneminde bu topraklar Karadeniz'in iç kesimlerini batıya ve Anadolu'nun kalbine bağlayan ticaret yollarının kavşağındaydı. Pompeiopolis hem ekonomik hem de stratejik açıdan son derece önemli bir konumdaydı. Pompeiopolis artık yalnızca tarihçilerin değil, inanç yolcularının da şehri olabilir ve belki de binlerce yıl sonra bile bu kadim topraklar hala aynı mesajı veriyor. Hiçbir inanç, hiçbir hikaye toprağın altında sonsuza kadar kalmaz.